Çocuklar, okula gelip giderken bizim kendi güvenliğimiz için uymamız gereken kurallar vardır. Örneğin okul taşıtına sırayla binmeliyiz çocuklar. Çünkü karışık bir şekilde binmeye çalışırsak birbirimizi iteriz, sıra bozulur. Bunun sonucunda gecikiriz ve tartışırız, kavga edebiliriz. Çocuklar, okul taşıtının içinde araç belli bir hızla gideceğinden dolayı kesinlikle emniyet kemerimizi bağlamalıyız. Araç içinde en güvenli unsur belki de emniyet kemeridir çocuklar. Yüksek sesle konuşup, bağırıp, çağırıp şoförün dikkatini dağıtmamalıyız çocuklar. Çocuklar, yolun karşı tarafına geçerken yaya geçidini dikkatlice kullanmalıyız. Kaldırımda yürürken sağ taraftan yürümeliyiz. Karşımızdan gelenler de sağ tarafta yürüyeceği için gidenler ve gelenler karşı karşıya gelip çarpışmasınlar çocuklar. Çocuklar, okula gelirken ve giderken tanımadığımız kişilerden asla ve kesinlikle para, çikolata ve benzeri ürünler almamalıyız. Hatta konuşmamalıyız bile çocuklar. Çünkü bunlar birer tuzak olabilir.